Şu an şu an saldırıya uğruyoruz. Ee, tepemizden dronlarla yağmur gibi beyaz kimyasal bir şey yağdırıyorlar. Görüyorsunuz. Ee, kokuyor. Ee, ne olduğunu tespit edemiyoruz. Kimyasal bir şey yağdırıyorlar tepemizden. İnşallah asit değildir. Kafam adamla da az önce bir tanesi. Tepemizden kimyasal bir şey adırıyorlar arkadaşlar. Ee, tekrar bir insanlık suçu işlenmek üzere bu bir tutuklama değil bizi tutuklamayacaklar. Sanırım ee, şu an ne fırlattıklarını bilmiyoruz. Baya boya gibi kimyasal bir şey kokuyor. İnşallah yanıcı bir madde değildir. Çok şu an tedirginiz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ee, lütfen bunu duyanlar herkese ulaştırsın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz şu an dronlarla tepemizden kimyasal bir madde yağdırıyorlar. Boya gibi kokuyor ama bilemiyorum. Şu an kokusu bayağı boya gibi. Ama bu normal değil. Herkes hakkını helal etsin. Ne olacağını bilmiyoruz. Bu bir tutuklama mı yoksa tekrar bir insanlık suçu mu işlenecek bilmiyoruz. And do we have mask style? What is this? Is paint or? Yeah, it is paint. Normal paint, right? No, it smells I, like paint. Yeah, it smells like paint. But okay. we yeah. don't know use what your, else. Yeah, yeah. Use your, use your capias. Yeah, yeah, yeah. Oh, it's come my out. Geldi. Oh my god! We need, it's in your, we need water. Yes. Yeah, yeah. It's okay. It's okay. I will. I will. Cook. So everyone, at is going to distribute all of our passports right now. We put in a safe place. Okay. Hey guys, coming like so to us. How is coming? Yes, Mark. mark. Okay. Close the window. Close this right, window. Greta, can we'll you close you. the window? Okay. Right. Can you film this? Please? I'm okay. Yeah, yeah. Right. let film this. You can. Some, some another... Guys, who took the passport? Şu an şu an herhangi bir gelen giden yok. Etrafımızda dronela tepemizden gördüğünüz gibi bir şeyler yazdırıyorlar. Yüzüme geldi, yüzüme geldi, gözüme geldi. <laughs> maybe about Guys, or oh. maybe even more, and they are spreading some kind of paint everywhere on the football. Bu bir saldırı mı tutuklama bilmiyoruz ama normal değil. Boyalar hala tepemizden yağmur gibi yağıyor. <laughs> Şu an yüzümü yıkayacağım. Uzun bir tepemizden uzun süredir sıvı aktıyorlar. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz oldu. Şu an dünya buna sessiz kalamaz. Artık içeriye de giriyor. Üstümüz üstüme damlamış durumda bir sürü. Evet. Her, herhangi bir kontak kurmadılar hala bizimle. Fuat Korker geldi ve tepemizden. <laughs> Gördüğünüz gibi camları her yeri kapladı. Kokusu boya gibi ama ne olduğunu bilmiyoruz. E, beyaz olarak e, görüyorsunuz her yerde beyaz hafif griye çalan bir renkte damladı fakat Sergio'nun elinde her yerinde şu an siyah dönmüş durumda boya. It's gone right? Yeah. Is it good. Okay. good, I hope it's... I hope. I mean Yeah. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz şu an Yine tacizin başka bir aşamasındalar ee, Bilmiyoruz bizi tutuklayacaklar mı Test mi yapıyorlar Dünya kamuoyunu nabız mı yokluyorlar Bize daha şiddetli saldırabilmek için Bilmiyoruz ee, Herkese haklarını helal etmesini Diliyorum ee, Biz burada olmasak da insanlar e, Bu kötüle karşı koymak zorundalar ee, Bize bir şey olsa da e, Devam edin bu kötülüğe karşı koymak için, bu zulmü engellemek için, biz burada kötü olan hiçbir şey yapmadık, biz bebekler ölmesin diye bu yola çıktık, biz bu e, maruz kaldığımız e, şeyi hak etmiyoruz, bu zulmü, e, bu korkuyu. <laughs> Ditch the phones! Ditch the phones! Ditch the phones! Yes. Phones in the water, please. Assume position, please, everyone. Into the water! water.

We, we, are are we are being boarded right now. we are being intercepted right now. please, everyone, make sure that you <laughs> um, make noise. if anything happens to us, this is yet another war crime. Okay. add it to the long list of war crimes that israel has been committing. we are being intercepted right now. A way. everyone here is safe. no one is wounded right now. very important that you know. no one is wounded until the time they boarded our boat. okay?

Okay, to to everyone, phones phones need to go, phones need to go, please. Phones, phones. phones in the water, in the water. No, no, no. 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 Take, take this, take this, take this. You are taking everything down. <laughs> Guys, anything Your, that is serving you needs to go down. That one is another phone there. You pay the computer. Hey. Yeah. Maybe, maybe. Yeah. this phone maybe. is the project Signal was gone, it don't put the it. signal on the I Mike, the Romeo, Romeo, Alpha, Hotel, oh. Eight. Enemy mm -hmm. mm -hmm. number, yes, yes. Two, Don't shoot three, two, three, oh, five, just seven. seven three, ten okay, ten six, everyone. Seven. The interception is being calm until now. Maybe. It's not escalated. Okay. Call sign, Mike, Romeo, Alpha, Hotel, Eight. Enemy team number, Five, seven. Yeah, you're doing the huh? seven, you're going to go seven. You're going to get to run. You took it up. I Calm down, calm down, calm down. Calm down, everyone. Calm down. Everyone. Calm down, everyone. stop. Everything's going to be alright. Calm down. Wait,